Kamuoyunda çok fazla bu konu tartışılıyor ve bir tartışma var. Biz bunu siyasetçilerden de duyuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerinden de duyuyoruz. Kamuoyunda ekran önündeki avukatlardan da, akademisyenlerden de duyuyoruz. Bir iddianame boş mu, dolu mu, hukuki mi, değil mi diye bir tartışma var. Şimdi bu iddianameye nasıl bakmak lazım ki toplum açısından bir yanlış anlaşılma olmasın? Çünkü sokağa çıkıyorsunuz, bir vatandaş diyor ki o iddianame boş. Şimdi diğer vatandaş da diyor ki o iddianame dolu. Nereden bu konuya bakarsak daha sağlıklı bir zeminde ilerleyebiliriz? Çünkü belli ki daha bu süreç uzun bir süreç olacak. Buyurunuz.
Şöyle ifade edeyim. Yani iddianame boştur demek boştur. Doğru olmaz. Bu şekilde bir söylem hiçbir şekilde de doğru kabul edilemez. Çok net. İddianamenin ciddi olup olmadığını, insan haklarına saygılı olup olmadığını ya da ceza hukukunun aradığı temel ilkelere uygun olup olmadığını kanunlara bakarak ve bir de sadece kanunlar yetmez, hukuka, adalete ve hakkaniyete bakarak, kısacası insan haklarına bakarak değerlendirmek gerekir. İddianamede delil yok. Bunlar söz değil. Şimdi iddianamede delil yoksa, iddianame boşsa o zaman ortada çok ciddi bir sorun var demektir. Bu anlamda boş dediğiniz iddianameyle insanları yargılarsanız o zaman Türkiye'deki hukuk sistemi hiçbir işe yaramayan, hiçbir şekilde hiçbir derde çare bulamayan bir sistem haline dönüşmektedir. Hatta şöyle değerlendirebilirsiniz. 1. 19 Mart'tan başlamak üzere geçen süreç ve bu süreç içerisinde olup bitenler. Bunları bir kenara koyun. Ondan sonra ortaya çıkan iddianame. Şimdi ortaya çıkan iddianameye baktığınız zaman buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmiş olan bazı iddialarla karşılaşıyorsunuz. Birdenbire acaba bu suç delili olarak mı konuldu? Cumhuriyet Halk Partisi'nin örneğin 38. Genel Kurulu'nun fotoğrafları girdi. O fotoğraflarda insanlar da kırmızı daire içerisine alınmak suretiyle gösterildi. Bu ne? Yani siz şunu mu söylüyorsunuz? İşte 38. Genel Kurul, işte 38. Genel Kurul'da bulunanlar. Kim bunlar? Örneğin Resul Şahan gözükmüş mesela. İsim olarak örnek veriyorum. Şimdi onlar hakkında da birçok iddia var. Bu iddiaları bu şekilde değerlendiren mantık hukuka aykırılıktır.
Şimdi hukuka aykırılık olabilir mi? İşte vardır bu iddianamede. İşte pek çok iddianamede vardır. İnsanlar dikkat ederseniz öyle bir tartışma, böyle bir tartışma içerisinde daha doğrusu başka iddianamelerin geleceğini de söylüyorlar. Evet, gelecek. Yani bunu biliyoruz çünkü geçen bu süreçteki olup bitenlerden dolayı biliyoruz. Ondan sonra bizim karşımıza bu şekilde bir iddianame çıktığı zaman, yani bu herhangi bir şekilde bir suç örgütünün sistemini anlatmanın ötesinde bir adım daha atmak suretiyle rejim değişikliğini de öne çıkaran, rejim değişikliğinin de ipuçlarını veren bir iddianameyle karşı karşıya olduğumuzu düşündük. Şimdi bunu nasıl şekillendiririz, nasıl yaparız ya da bu bize bir rejim değişikliğini öneren iddianame olarak gelmişse buna karşı nasıl bir savunma üretirizin üzerinde kafa yormalıyız. O yüzden iddianame boş, iddianamede delil yok gibi bir meseleyle örneğin zaman kaybetmektense iddianamenin bu niteliğinden hareketle yapılacak olan değerlendirmelerde akıllı olmak zorundayız. Yani biz iddianame kadar boş, iddianame kadar boş iddialarla dolu bir mesleğin temsilcileri değiliz. Biz savunma içerisinde yer aldığımız için dediğim gibi biraz sakin olmak lazım. Biraz sakin durmak lazım. Biraz hemen bir yorum yapmaktansa bu yorumlar bakımından daha sağlıklı hareket etmenin yollarını aramak lazım. Tıpkı sorduğunuz soru gibi. O zaman ne olacak? Yani bu iddianamede başka bir amaç varsa, böyle bir amacın eğer herhangi bir şekilde verileri varsa iyi değerlendirmek zorundayız. Onun için başkaları okur, o okudum der, okumadım der. Bakın, bizim mecburiyetimiz tümünü okumaktır. Bizim mecburiyetimiz tümünü okumaktan geçmiyor. Bizim mecburiyetimiz tümünü okuduğumuz zaman hukuka aykırılıklardan tutun, kanuna aykırılıklardan tutun da diğer haklar bakımından adil yargılanma hakkı ile ilgili pek çok konuyu irdelememiz gerekiyor. Onun için onlar öyle diyor ya da işte böyle değerlendiriyorlar. Ne yapayım? Değerlendirsinler. Yani Bizim için bunun bir mahsuru yok. Ama mesela yıllar önceki bazı dava dosyalarını gündeme getirdiğiniz zaman ki insanlar getiriyorlar, Ergenekon diyorlar, karşılaştırıyorlar.
Evet.
Ne bileyim ben işte biz Oda TV davasını gördük, biz Cumhuriyet Gazetesi ile ilgili olan davaları gördük. Oralarda bir kapı aralandı. Böyle yayın yapıyorsanız denildi. O zaman bu yayın işte şuna hizmettir. O zaman şucu olursunuz, o zaman bucu olursunuz dendi. Şimdi bana kim izah edebilir? Bu iddianamedeki gazetecilerin her ne kadar örgüt üyesi olmasalar da örgüte yardım ve yataklık yaptıklarını. Şimdi yani ben aklımı yitirmeliyim. Yani bir anlamda baktığım zaman işte sanıkları da tanıdığım için, işte gazetecileri de bildiğim için şimdi ne diyecekler? Yani kendileri asla biz suçsuzuz diye bir savunma yöntemi, o yöntemi kullanmak yerine kim oluyorsunuz da gazetecilik anlamında bizim mesleğimizle ilgili, bizim onurumuzu zedeleyen bir davranışla bir suçlama gündeme getiriyorsunuz. Ama şunu söylemiyoruz, gazeteciler yargılanmaz demiyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanları da yargılanmaz demiyoruz. İnsanlar yargılanmaz sonucuna da gitmiyoruz. Bir ayrıcalık da istemiyoruz. Ama yapılan her iddianame, daha doğrusu yazılan her iddianame, bu iddianamelerle açılan davalarda dikkat ederseniz eskiden olmuş ve onun sonu kötü bitmiş. Yazanlar bakımından söylüyorum. Ama insanlar bakımından da hep onların kazandığı, hep onların bu anlamdaki ileri sürdükleri argümanlarla biz gazeteciliği savcılıktan mı öğreneceğiz? Biz gazeteciliğin nasıl yapıldığını yargıdan mı öğreneceğiz? Yani böyle baktığımız andan itibaren yargının görevinin ne olduğunu gazetecilikle yan yana getirdiğiniz zaman biraz insaf derler adam. Yani dolayısıyla işte Ergenekon'un hatırlatılmasının nedeni budur. Cumhuriyet Gazetesi'nde vay siz Zaman Gazetesi'ndeki, onu da ayırarak söylüyorum. Zaman Gazetesi'ndeki haberle bir anlamda gazetecilerin deyimiyle pişti oldunuz. O halde siz sucusunuz diye tutuklu kaldılar ve yargılandılar. O kapı açıldığı andan itibaren o zaman susan gazetecilerin sorumluluğu bugün bizim karşımıza yeniden gazetecileri sürekli sanık yapan zihniyetin hala başarılı olmasından kaynaklanmaktadır.
Ekrem İmamoğlu'nun seçmenleri ve sevenleri açısından merak edilen bir soru var ki daha ne kadar tutuklu kalacak? Bu davalar daha ne kadar sürecek?
Diye. Hiç belli olmaz. Yani şu an mesela 40. Ağır Ceza Mahkemesi nasıl bir tensip karar verecek? Yani duruşma hazırlığı konusunda işte şunlar, şunlar, şunlar yapılacaktır diye bir karara varması lazım. Duruşma yerini ve duruşma tarihini belirlemesi lazım. O tarihlerin birbirini takip edenler gibi değerlendirmesi lazım. Yani bu tabii çok merak edilen bir soru. Bunun sebebini de gayet iyi anlıyorum. Bir kısmıyla da bu anlayış bakımından yine kendime özgü bir fikrim var. Onu da ifade edeyim isterseniz.
Lütfen.
Öyle bir hale getirdiler ki insanları, tahliye olduğu zaman dava bitti zannediliyor. Öyle olmuyor. Tahliye sadece ve sadece kişinin özgürlüğünün geri verilmesi. Onun da tutuklama için koşulları var, serbest bırakılma için de koşulları var. Bunlar kanuni koşullar. Kanuni koşullara biraz da insan ve insan nefesini, insan hayatına eklerseniz şu an gerçekten hiç kimsenin tutuklu olmaması gerekir. Özellikle bu soruşturmada. Çünkü bu soruşturmalar nedeniyle tutukluluk olmaz. Ve konu örneğin bu iddianameyle artık sürekli söylenen Ekrem İmamoğlu davası olmaktan çıkmış durumdadır. Bunun anlaşılması gerekir. Ekrem İmamoğlu da bu davada sanıktır, şüphelidir ama 402 kişi vardır bu davada. Şimdi onları anmadan bu davanın niteliğini ortaya koyamazsınız. Ve onlar da tutuklu olarak ya bu dava sadece Ekrem İmamoğlu davası mı diyorlarsa ya da içlerinden böyle geçiriyorlarsa gerçekten haklıdırlar. Böyle olmaz. Yani ortada bu anlamda yerel yönetimde görev almış, onurlarıyla görev yapmış olan insanların hiç beklemedikleri bir suçlamayla karşı karşıya kalmalarından ibaret. Dolayısıyla Tanık Koruma Kanunu oldu Türkiye'de gizli tanık hikayesi. Oldu Türkiye'de etkin pişmanlıktan yararlanan sanıklar. Ne oldu? Etkin pişmanlıktan yararlandı. Tamam, seni tahliye ediyoruz dediler. Sonra aldılar, tutukladılar, tekrar koydular. Şimdi bunları yan yana getirdiğiniz zaman Ekrem İmamoğlu ile cezaevinde görüşmelerimizde bize hiç şöyle bir soru sormadı. Ben ne zaman çıkarım demedi. Bakın bu yatmanın, hapis olmanın ne anlama geldiğini bilmek, ona göre davranmak değil. Hapis olmanın sonuçları bakımından gerekli mücadeleyi hangi mekanda olursa olsun yürütmek demektir. Ama işte sorduğunuz soruya aslında bir sürü laf söylüyorum. Pek de doğru yapmıyorum ama yani sorduğunuz soruya bir yanıt vereyim. Belli olmaz. Uzun bir dava, asla belli olmaz. Yani burada herhangi bir şekilde tutukluluğun sona ermesini biz daha çok istiyoruz. Yani biz derken biz avukatlar daha çok istiyoruz. Bir dakika, bir saniye bile kalmaması gerekli olan bir kişidir. Biz buna inanıyoruz. Bu inancımız çerçevesinde de elimizden geleni yapmak suretiyle Ekrem İmamoğlu nasıl cezaevine girmişse aynı şekilde Ekrem İmamoğlu olarak cezaevinden çıkmasını sağlamak zorunda olan meslek mensuplarıyız. Biz hatta ve hatta Ekrem İmamoğlu'nu Ekrem İmamoğlu'na karşı bile korumak mecburiyetindeyiz. Bizim mesleğimiz böyle bir meslek. Onun için inşallah çok kısa sürede yani falan diye bir tarih vermek doğru olmaz.
Peki. Sayın İlkiz, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim.
Yani aylardır konuşulan, özellikle de son 10 gündür yoğun bir şekilde tartışılan bütün konulara yanıt verdiniz. Umarım artık sizin bu ifadelerinizden sonra da bu kavram kargaşaları ve zemin kaymaları da yanıt bulmuş olur. Bir nevi de sonlanır.
Umarım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir yararım olduysa rica ederim. İyi yayınlar dilerim, iyi çalışmalar dilerim.